Kırana karşı bu enginar bağırsakları temizler, arıtır. Kokuşmayı önler. Karaciğer yağlanmasını önler. Tansiyonu, kolesterolü önler. Lipid trigliserit önler. Enginarla ilgili klinik araştırması yapılmıştır. Nerede? Hamburg'da, Riesen Hastanesi'nde 553 hasta üzerinde denenmiş, etkisi ispat edilmiş. Artı bu Çin tırtır mantarı enginarla birlikte kullanılır. Neden? Kortisep yani Çin tırtır mantarı Himalaya dağlarının 3500 metre yukarısında yetişir.
Evet.
Bu bitkinin özelliği antiviral, antibakteriyel, antimikotik yani bakteri, virüs ve mantarlar yok edici. Bitkisel antibiyotiktir bu. Doğal. Hiçbir yan etkisi yok. Tamamen doğal. Çinliler bunu 1200 yıldır antibiyotik olarak kullanıyor. Kortizondan daha etkili. Ve hiç yan etkisi yok. Tamamen doğal. Kortizondan 3 kat daha etkili. Kortisep.